Merhaba, şu ana kadar hep insanın varoluşuna yönelik videolar yayınlamaya çalışıyorum. Çok teşekkürler tekrardan. Yani çok mutlu ediyor beni takip etmeniz. İşte felsefe, mitoloji, antropoloji, insanlık tarihi bu konulardan bahsettim ama günümüz çağı da biliyorsunuz bilim çağı. Yani fiziksel olarak da birçok konunun ispatı aslında var şu anda. Hani arkaik çağlarda değiliz. İşte maddenin yapı taşı atom, atomun içerisinde elektron, proton ve nötronlar var. Elektronlar sürekli hareket halinde. Protonun da içine inildiğinde kuarklar görülmüş. Kuarkların da altında fotonlar. Yani her şey aslında fotondan ibaret ve foton da ışık hızı. Yani düşüncemiz de foton ve ışık hızıyla dünyanın etrafını dönüyor. Ve şöyle konular var. Düşüncemizle kendi evrenimizi, kendi gerçekliğimizi yarattığımız söyleniyor. İspatlandığı söyleniyor. Hatta CERN'de yapılan deneylerle işte Higgs parçacığı, Higgs bozonu onlar bulunmuş. Yani bu konularda bir insanı biraz rahatlatıyor. Yani aslında düşüncemizle kendimizi odaklarsak eğer, düşüncemizle kendi evrenimizi, kendi gerçekliğimizi yaratabiliyoruz. Bence bunu konular da biraz insanın varoluşsal açıdan kendi yüzyılımızda bakarsak eğer biraz rahatlayacağımız, yani kontrolün bizde olduğunu açıklıyor. Çok teşekkür ederim.